11. Yüzyılın başında Orta Asya bozkırlarından yükselen bir isim vardı. Tuğrul Bey. O, Oğuzların Kınık boyundan Selçuk Bey'in torunu, Mikail Bey'in oğluydu. Küçük yaşta babasını kaybetti. Amcası Arslan Yabgu ve kardeşi Çağrı Bey ile birlikte büyüdü. Selçuklu topluluğu Maveraünnehir'den Horasan'a uzanan zorlu bir göç yolculuğuna çıktı.
Gazneliler ile yapılan ilk büyük çarpışmalardan biri Nesa yakınlarında kazanıldı. Ardından takvimler 1040 yılını gösterdiğinde Çağrı Bey ile birlikte Dandanakan Ovası'nda Sultan Mesud'u mağlup ettiler. Bu zafer Büyük Selçuklu Devleti'nin doğuşuydu. Tuğrul Bey ilk sultan olarak başkenti Nişabur'a taşıdı.
Fetihleri doğudan batıya uzandı. Rey ve İsfahan onun hakimiyetine girdi. Anadolu'nun doğusuna ve Gürcistan'a akınlar düzenlendi. Ancak Tuğrul Bey'in en stratejik adımı Abbasi halifesi Kaim Biemrillah'ın davetiydi. Yıl 1055, Tuğrul Bey ordusuyla Bağdat'a girdi. Şii Büveyhi hakimiyetine son vererek halifeyi koruması altına aldı. Artık o, Doğu'nun ve Batı'nın sultanı olarak anılıyordu.
Savaş meydanlarında cesur, siyasette ise ustaydı. Türk İslam kültürünü devlet sistemine yerleştirdi, halkına düzen ve güven getirdi. 1063 yılında Rey şehrinde hayata veda etti. Yerine yeğeni Alp Arslan geçti. Onun kurduğu güçlü temel, Selçukluları kısa sürede bir cihan imparatorluğuna taşıdı.